Evet arkadaşlar. Bugün günlerden on Ocak iki bin yirmi dört Danimarka'dayız. Ee, Danimarka'da bu defa bulunma sebebimiz e, Bursa Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği ile ortak olarak yaptığımız, üyeleri için ortak olarak yaptığımız e, projemiz var. Bursa Damızlık Birliği'ne bin baş e, gebe düve kazandıracağız inşallah. Onun için buradayız. Yetkililerimiz burada. Gerekli incelemelerimize başladık. Bursa Damızlık Birliği üyelerine hayırlı uğurlu olsun inşallah. Sayın Can Hocam burada seçimini yapıyor. Ali Bey burada. Bursa Damızlık Birliği yetkilileri ve bu şekilde seçim çalışmalarımız devam ediyor. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, e, az önce söylediğim gibi şu anda Danimarka'da Bursa Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği'nin projesi üyelerine olan projesi kapsamında firmamız olarak seçimde bulunuyoruz. Burada da şu anda e, Can Baklacı hocam var ve e, Bursa Damızlık Birliği temsilcisi Ali Bey var. Can Baklacı hocam e, profesyonel veteriner hekim, bizim duayen hocalarımızdan. Onunla burada çalışmak bizim için de bir şeref. Hocam kısaca sorabilir miyim size? Rahatsız ettim ama.
Buyurun.
Nasıl sizi getirdiğimiz işletmeden e, ve hayvanlarımızdan memnun kaldınız mı?
Yani bu işletme zaten görünüşe göre iyi bir işletmesi bu bölgenin. Ee, annelerinin meme yapısı, fizik e, yapıları ve tırnak yapıları olarak mükemmel bir işletme. Zaten kızları da buradan belli oluyor. Ee, güzel bir işletmeden iyi hayvanlar almaya çalışıyoruz.
Evet. Ee, Bursa'daki arkadaşlar, Bursa Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği üyeleri, içiniz rahat olsun. Can Hocam burada ve Ali Bey burada sizin adınıza e, seçimlerin seçimleri en titizlikle yapıyorlar. En iyi hayvanları hep birlikte ülkemize kazandırmaya çalışıyoruz. Ali Bey, sizin de ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Can Hocam'la beraber seçimleri yapıyoruz. Çok güzel bir işletme. Laktasyon verimleri yüksek. Gerçekten e, kaliteli hayvanlar. Biz de bunların içerisinden en güzellerini seçtik. E, üye yetiştiricilerimize hayırlı, bereketli olsun inşallah.
İnşallah. Evet arkadaşlar, çalışmalarımız bu şekilde devam edecek. Fırsat buldukça e, sizler çalışmalarımızdan e, sizlere elimizden geldiği kadar bu şekilde bilgilendirme videoları yapmaya çalışacağız. Nispeten de olsa e, merakınızı gidermeye çalışacağız. Ama emin olun ki burada titizlikle sizler için bir çalışma yapılıyor. E, bundan emin olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Beş mi?
Az önce e, seçimini yaptığımız gebe düvelerin annelerini görüyoruz şu anda. Gene nasıl dedin Ali abi? Söyler misin?
Beşinci laktasyonda bir inek var. Sorduk dört mü dedik, beş dedi gösterdi. Ee, süt verimi e, günlük e, elli altı nokta sekiz litre.
Ve beş lak elli altı nokta sekiz litre süt verimi, evet.
Beşinci laktasyonda şu anda. sekiz litre günlük süt verimi var. Evet.
Çiftliğin şu anda sağmallarının arkadaşlar süt ortalaması kırk üç nokta altı litre. Az önce e, verilerden gösterdiler. kırk üç nokta altı litre sürünün sağılanlarının süt ortalaması. Robotik sistem bir işletme. Lely robotlar var. Lely'nin de markasını, şey, reklamını yapmış olduk bu arada. Ee, günde en az üç sağım yapılıyor işletmede. Ve Şampiyonlar Ligi olarak gördüğünüz inekler şu anda görüntülerini izliyorsunuz. Sürü ortalaması kırk üç nokta altı litre. İçlerinde elli altı litre, altmış litre süt veren hayvanlar mevcut. Bursa iline bu işletmeden hayvan kazandırdığımız için çok mutluyum. Üreticilerimiz inşallah hayırlısıyla bereketini görürler. Onlar da bu hayvanların gerekli ihtiyaçlarını Bursa Damızlık Birliği yetkilileri tarafından e, tavsiye edilen rasyonları uygularlar, e, refahlarını uygularlar ve inşallah aynı verimliliği e, bütün üreticilerimiz ülkemizde elde ederler. Heyetimiz şu anda da anneleri inceliyor. Evet, bu şekilde kısa kısa videolar yapıyorum. Videoları daha sonra hepsini birbirine ekleyip sizlere bir e, belgesel tadında Danimarka'da Bursa Damızlık Birliği üyeleri için yaptığımız seçimin birinci etaplarından bir tanesini özellikle YouTube kanalımda paylaşmış olacağım. Videoyu izlemeye devam edin lütfen arkadaşlar.
Evet, şimdi ikinci işletmeye geldik. Bu işletmede gebe düve seçimi gerçekleştireceğiz. Bu kızların içerisinden. Sol taraf komple düveler, sağ taraf komple buzağlar. Yaş grubuna göre işletmenin içerisinde ayrılmış durumda. Şöyle bir size göstereyim. Burası gruplandırılmış buzağlar. Burada onların bir tık üstü olan genç düveler. Burada yaş grubu bir tık daha yükseldi. Burada bir daha yükseldi. Ve bu şekilde sona doğru gidiyoruz. Muhtemelen de ahırın en sonunda gebe düveler var. Evet. Buzağlar burada gruplanmış. Önlerinde gördüğünüz gibi mısır sılajı ve içerisinde bir rasyon. Önlerinde serbest vaziyette kuru çayır otu. Can hocam inceliyor bakalım ne yiyorlarmış diye.
Evet, mısır silajı ve konsantre yem
Evet, mısır sılajı ve konsantre yem
ve tahminen takviyeleri.
gördük. Böyle grup grup devam ediyor. Burada düveler bir tık daha yaş grubu büyüdü ve şimdi gebe düvelerin başına geliyoruz. İncelemelerimiz şimdi başlayacak. Onların da önünde serbest şekilde bir rasyonları var. İçerisinde bol miktarda mısır sılajı ve kuru otların olduğu. Evet. Evet, seçimlerimiz başlıyor. O yüzden videoyu kapatıyorum arkadaşlar. İşletmenin genel görüntülerini, nasıl bir işletmeden hayvan seçtiğimizi sizlere göstermiş oldum bu videoda da.
Evet. Okey.
Evet, o diğerlerini.
Alles gut oder was? Alles iyi. Alles iyi. Evet, başka bir işletmeye geldik. Burada da on dört tane mi de? on dört tane gebe düveyi incelemesini yapacağız.
Kaç tane hayvan görecek?
on dört.
on dört hayvan görecek.
on dört.
Boyalı olanlar herhalde.
Evet.
Hepsi bu tarafta.
Burada da var hocam. Arkamda.
Öyle mi?
Evet, orada da var.
Ama Can Hocam oradan alacak herhalde. Oradan geliyor.
Gebelik yaşları. Bir önden bir bakayım da hocam.